Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İlkbaharın umut ediyorum ki başlayacağı bugünlerde biraz daha artık kullandığımız kokularda daha ferah, daha temiz, daha çiçeksi, daha yoğun olmayan, daha ağır olmayan ferah, temiz, çiçeksi kokulara gidiyoruz. Ee, benim de her zaman, her mevsimde kullandığım kokular değişiyor doğal olarak. Size şöyle söyleyeyim. Mesela geçen yıl Ağustos'ta almış olduğum bir parfüm Ağustos ayında hiç kokmadı. Dedim ki yani bu olamaz, mümkün değil. Ama kışın kullandığımda o kadar güzel bir koku aldım ki. Bazı e, kokular evet yazın, bazıları da kışın kullanılmalı. Nasıl ki e, yazın çok yoğun, çok e, işte daha odunsu, daha vanilyalı, daha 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 yoğun kokuları tercih etmiyorsak kışın da çok hafif koku kullanmıyoruz. İşte bunların tam ortasında geçiş mevsiminde kullandığım bazı kokular var. Nacizane bunlar benim kendi görüşlerim, kendi düşüncelerim, kendi fikirlerim. Ee, size sadece burada içerik okuyacağım. Her zaman olduğu gibi e, bir parfümör olmadığım için şöyle oluyor, böyle oluyor diyemeyeceğim. Çünkü her koku, her tende farklı kalıcılıklarda olabiliyor. O yüzden ben her zaman evet koku kartları çok önemli ama tende denemenizi tavsiye ederim. E, parfüm satılan yerlerden genelde ben kendim de öyle <laughs> yapıyorum. Parfüm satılan mağazalarda, işte dükkanlarda artık neredeyse deniyorum tenimde. Birkaç kez deniyorum gerekirse, emin olamıyorsam kalıcılığını kontrol ediyorum. Hafif uçtuktan sonra ilk açılışından sonra işte tenimde nasıl kalıyor ona bakıyorum gibi gibi gibi. Yalnız şöyle de bir gerçek var ki yurt dışı esansları her zaman için e, bizim ülkemizde ulaşabildiğimiz parfümlerden daha yüksek kalıcılıkta. Maalesef ve maalesef e, genelde ulaşılabilir parfümler, işte online alışveriş sitelerinden aldım ben de aynı şekilde. E, parfümlerin esansları düşük olabiliyor. Bazı zincir e, güzellik marketlerinde işte ya da e, zincir büyük mağazalarda satılanlarda evet düşük esans olabiliyor. Bunlar tecrübeyle sabit bende. O yüzden ben e, yurt dışına giden biri varsa yoksa da e, burada Tuğba'dan alıyorum. Tuğba'nın Instagram hesabı aşağıda var. Her şekilde her türlü size yardımcı oluyordur. O da parfümleri yurt dışından getiriyor. Aşırı derecede kalıcı. Outlet ürünler e, mutlaka mutlaka sayfasına göz atın. Çok mantıklı, çok e, kaliteli güzel ürünler olur. Birçoğunu oradan alıyorum. E, bana bu ayki parfümlerin hemen ilkiyle başlıyorum. Bana geldiğinde şöyle Şu kadar kaldı. Ee, şöyle iki parmak falan vardı. Ab, e, üst katımda oturan ablamdan Zeynep sen bunu çok merak ediyordun dene dedi. Yani bir iki parmağını ben kullandım. Gerçekten bunu kokladığımda temiz, ferah hissediyorum. Gerçekten öyle bir parfüm. Birçoğunuz kullanmışsınızdır, birçoğunuz biliyorsunuzdur. Ama e, ben ilk klasik olanını şimdi bu ay denedim. Lancome'un Idole parfümü. Şöyle şunu da artık sonuna saklıyorum ve bitenlerde göstereceğim. Yani bir şöyle iki parmak dersek bir üçte biri falan kullandım ben bu ay içerisinde. Gerçekten havalar açmaya başladığında daha böyle bir ferahta temizlik hissi veren, daha temiz çiçeksi kokulara gidiyor elim. Gene aynı şekilde böyle oldu. Peki bunun içinde ne var? Ee, armut ve bergamotla açılışını yapan e, Lancome Idole'ün içinde, ya orta notalarını da söyleyeyim, Isparta gülü bulunmakta ve dört farklı gülle birleştirmişler. Hint yasemini de gene en dikkat çekici kokularından biri. Beyaz ma-, e, misk ve vanilya var. Peki hmm, bunu değerlendirenler şöyle diyorlar ki ilk açılışta armutu, e, pembe biberi ve bergamotu hissedebilirsiniz. Gül var diyorlar daha sonrasında, yasemin var ve en alta indiğinizde, yani teninizde en çok kalan koku ise vanilya, e, sedir ve masktır diyor. E, içeriğinde birçok yerde ben daha önce pembe gül görmedim, e, pembe biber görmedim ve kokusunu da almıyor gibiyim. <laughs> Ama e, Lancome'da öyle bir şey varmış. Bilemiyorum ama çok güzel bir koku. Hatta ve hatta bunu tenimde denedikten sonra bunun beş versiyonu var sanırım. Ee, bir tane aurası var. O tam bir yaz kokusu sanırım. Aura'yı da e, almayı istiyorum bu yıl içerisinde. Lancome'un şöyle şu kadarı kalan parfümü. Bu ay tanıdığım, tanıştığım, kullandığım en güzel, en ferah, en temiz kokulardan biri oldu benim için. Gene böyle bir kokuyla devam ediyorum. Ben bu kokuyu e, Tuğba sayesinde tanıdım. Jimmy Choo'nun daha önce hiçbir parfümünü kullanmamıştım. Tuğba dedi bir dene, seveceksin. Şöyle söyleyeyim, ben bunu ilk kokladığımda ne hissettim biliyor musunuz? E, Lancome'un şöyle dönen şişede Lancome mor, böyle lila, e, şişe şeffaf, içindeki parfüm lila. Neydi o parfüm? Ben kullanmıyordum. Kız kardeşim kullanıyordu. Ona çok benzettim. Ben Jimmy Choo I Want You Forever. Ee, bunun normalde böyle hafif pudra rengi olanı var. O daha meyveli bir koku. Bu biraz daha e, Temiz kokan bence. Bence temiz kokan parfümlerde bu da vardı. <laughs> Ee, biraz daha böyle, e, değişik bir koku. Böyle bir tık vanilya var. Yani Lancome'un o kokusu ne? Hipnoz. Hipnoz. Evet, o dönen şişe hipnozdu değil mi? Ona benzettim ben. Ee, evet, şöyle de şeyleri var. Neyse, şimdi I Want You Forever açılışını bitter, e, bitter badem ve gülle yapıyor. Sonrasında bu yıl bence çok moda olan cherry buna katılıyor. Yani vişne, işte kiraz kokuları. Vetiver var ve yasemin var orta notasında. En baz notasında ise vanilya, tonka fasulyesi, meşe yosunu ve amber var. Meşe yosunu, yosunu. Daha önce benim hiç parfümlerde duymadığım bir kokuydu ama bence ferah, böyle denizlerden gelen ferah meşe yosunu. Yani yosun deyince denizdeki yosun falan değil. Evet, öyle ferahlatan bir hissi de var. Meşe yosunu. Değişik. Yani bir, bir güzel bir koku. <laughs> Onu söyleyeyim. Ee, peki bunu tanımlayanlar vanilya, tatlı, badem, ee, kiraz, gül, amber, nati de alıyor musunuz? Fındıksı bir koku da alıyor musunuz? Ee, toprak kokusu var diyor. Meyveli ve aromatik kokulardan oluşur diyor. Bence çok değişik, farklı ve güzel bir koku. Çok ferah ve temiz hissettiren, son zamanlarda elimin gittiği bir koku. Şimdi göstereceğim bu iki koku biraz daha eski kokulardan. Benim çok uzun yıllar önce kullanmış olduğum Carolina Herrera'nın iki yüz on iki V I P iki yüz on ikiyi kullanıyordum ben. Ee, sarı kapsül, altın rengi kapsül. Onun pembesini almıştım. Bu daha farklı bir dizayna sahip. Şöyle iki taraflı açıyorsunuz. Şurası boş kalıyor. Şöyle oturtuyorum bunu. Ben bu ay içerisinde bunu bu kadar kullandım. Bu sıfırdı. <laughs> Bence çiçeksi ve çok temiz bir koku. Neden öyle diyorum? Çünkü oryantal baharat turunçgili çiçeksi, e, bir koku olarak geçse de ben o kadar oryantal ve baharatlı bir koku hissetmiyorum. Benim kokumda, benim tenimde kalmıyor. Ben de daha çok, e, temiz, çiçeksi, beni ferahlatan hoş bir koku kalıyor. Çok yoğun değil, kapalı ortamlarda çok rahatlıkla kullanabileceğiniz temiz, güzel, kendinizi iyi hissettiren bir koku.
Kırmızı biber ya da pembe karabiber olarak geçiyor. Gardenia, pamuk helva, e, bergamot, beyaz misk, va-, ma-, mandalina, vanilya, sedir ağacı ve taç bitki yaprakları varmış içerisinde. Ben herhalde bunun en çok çiçeksi kokusunu alıyorum. Ya da bende en çok çiçeksi ve temiz bir his bırakıyor. O yüzden bence, e, çok tatlış bir koku. Çok böyle yoğun ara-, bir koku aramıyorsanız, yani ben gene kalıcı koku severim. Gene de kalıyor. Kıyafetlerinizden yıkadığınızda bile o çiçeksi hissi alıyorsunuz. O, e, o açıdan şeyiniz olmasın. Yani acaba hafif bir koku kalıcı olmaz mı? Değil. E, kalıcı ama çok yoğun kokmayan, yoğun vanilya, yoğun odunsu, yoğun çiçekler, yoğun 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 kokmayan ferah bir koku. Bence, e, şu ilkbahar sezonunda herhalde biter diye düşünüyorum. Yani şunu şöyle bayağı bir indirdim. Bitiririm diye düşünüyorum. Bunu nasıl anlatmışlar? Tatlı, pudralı, masklı, vanilyalı, yumuşak baharatları olan karamel hissettiğiniz, e, çiçeksi, limonu hissettiğiniz, beyaz çiçeksi ve en sonunda böyle hafif odunsu bir koku diyor ama bence alakası yok. Bence çok çiçeksi, temiz hissettiren, her tene, her yaşa yakışabilecek güzel kokulardan. Carolina Herrera kokularını her zaman seviyorum, beğeniyorum koku tarzını. O yüzden bence güzel bir koku. Benim gene Tuğba sayesinde tanışmış olduğum, almayı hiç düşünmezdim. Ee, ya da ilk bir kuş birinde koklayıp, birinde dediğim yani şöyle kokunun üstünden bir bakıp bıraksaydım, bırakıp yani bir koklayıp bıraksaydım asla almayacağım bir kokuydu. Neden öyle diyorum? Çünkü size şimdi bahsedeceğim. Bu parfüm durdukça güzelleşen bir parfüm. İlk sıktığınızda böyle biraz yoğun gibi oluyor. Çünkü çok fazla, e, portakal çiçeğini hissediyorsunuz. Biraz da sanki böyle, e, Tahiti çiçeği var zaten içinde. Hani bir çok yoğun böyle güneş kreminin o yoğun çiçeksi kokusu vardır ya, onu hissediyor gibisiniz. Bir ağır gibi geliyor ama soruyorsunuz yok ya, durdukça güzelleşiyor. Peki bu ne? Bu Cavalli'nin Just Cavalli'si. Çok eski bir parfüm ve Tuğba'nın gene tavsiyesiyle benim denemiş olduğum bir parfüm ki şuralara falan indirdim bunu da. Ee, çiçeksi kremsi olarak genelde tarif ediyorlar. Çok fazla yoğun koku bileşimi yok içerisinde. Az, öz, kalıcılığı çok yüksek. Bence yoğun, e, böyle Yoğun bronzlaşmış bir tene de çok yakışacak gibi bir koku. Yani yazı kışı olmayan, mevsimli, o, mevsimi olmayan bir koku. Evet, bronz tene de çok yakışacak. İçindeki Tahiti'den dolayı direkt sizi yaz mevsimine kodluyor. Ee, portakal çiçeğiyle açılışını yapan bu parfümümüzün içinde kıymetli Tahiti çiçeği mevcut. Kremsi Poso, Poseidon Polisenda, nasıl güzel okudum. Kremsi Polisenda ağaç ahengi varmış içerisinde. Dediğim gibi çok fazla bileşeni yok ama bence, ben benim görüşüm, yaza ve kışa ve durdukça e, tene göre değişen bir koku. Beni çok şaşırtan bir koku. Bunun fanları çok fazla vardı. Neden var anlıyorum. Bence yazın bronz tende daha da hoş durabilir diye düşünüyorum. Şimdi kötü mü? Hayır. Ama e, yoğun kalıcı, her zaman kullanabileceğiniz, her mevsim, her tende, her şekilde zamansız bir parfüm istiyorsanız buna göz atabilirsiniz. Bence her cilde, her tene gidebilecek çok güzel yaz kış kullanabileceğiniz bir parfüm. Ee, parfümler bu ay için bu kadardı. Umarım çok sıkılmadan izlediğiniz, size fikir veren bir video olmuştur. Her ne alıyorsanız denemeden lütfen almayın. Özellikle günümüz şartlarında fiyatlar çok çok yüksekken e, daha ekonomik, daha e, ucuza, daha kaliteli ürün bulabileceğiniz sayfanın linki aşağıda mevcut. Oraya da göz atabilirsiniz. E, o yüzden deneyin. Bakın, beğeniyorsanız alın. Teninizde kalışına göre alın. Ee, herhalde bu kadar. Evet, bu kadar olsun yeter. Çok fazla uzamadan izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki parfüm videosuna görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.